Bereketi nasıl sağlayacağız? Gelsin demekle gelmiyor. Öyle değil. Öyle olsa hepimiz çocukken analarımızdan, babalarımızdan, yaşlılarımızdan dualar aldık. Hep bereketli yaşardık o zaman. Hayır. Bereket bir tür burnumuzla kendimize çektiğimiz hava gibidir. Burun deliklerini tıkatırsan yani havayı azaltıyorsun. Havayı azalttığı için ciğerlerin rahat etmiyor. Bereket de böyle. Bereketin de menfezleri var. Bu menfezlere dikkat ederek yaşarsak Allah'ın izniyle bereket dolu bir evde yaşarız. Bunların en önemlisi hedef Allah rızası olacak. Zaten Müslümanca nasıl yaşayacaksın ki Allah'ın rızası olmadan? Yani bereketli bir hayat isteyen Allah'ın rızasını umarak. Ne demek Allah'ın rızasını umarak? Haramlardan uzak duruyor, Allah'ın emirleri olan farzları aksatmıyor. Böyle hayata Allah'ın rızasına göre yaşamak diyoruz biz. Allah'ın rızasına göre yaşamak bereketin ana vanasıdır. O olmadan zaten başka hiçbir şeyin faydası yok insana. İkinci olarak da evimizdeki mobilya dizaynından, halı çeşidinden, sofrasından, yatıp kalkmasından, su tüketimine kadar evimizdeki her şey fıkhı ilmine uygun olmalıdır. Fıkıh ilmiyle neyi kastediyoruz? Bir ilmihal kitabında Müslümana çizilen çizgiler. Nasıl yaşar Müslüman? Buna fıkıh ilmi diyoruz. Mesela su tüketiminin bir fıkıh kuralı var. Sofrada yenilir yenilmez şeylerin bir fıkıh kuralı var. İlişkilerimizde anadır, babadır, eştir, küçüktür, büyüktür bir edep var. Bunlar bir ilmihal kitabının yazdığı şeylerdir. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir cilt olan, tek bir cilt olan resmi devletin diyanetinin tek ciltlik bir ilmihali vardır. Bir Müslüman o ilmihalin ekseninde inanıp ibadetlerini yapıp yaşadığı zaman Allah'ın izniyle zorunlu din bilgisine ve uygulamalarına sahip olarak yaşar. Elhamdülillah bu büyük bir nimet. Demek ki Allah için yaşayacağız. Allah için yaşadığımızı belgelemek için de fıkıh ölçülerine dikkat edeceğiz. Buna da ilmuhal diyoruz. Bir başka husus, üçüncü husus diyelim. Sıla-i rahimli evimiz olacak. Eğer bereket istiyorsak evde. Sıla-i rahim nedir? Çok önemli. Müslümanın Üstündeki annesi babası, yani onu doğurmaya vesile olan analar, babalar, neneler, dedeler. En fazla dedesi olur insanın. Dedesinin dedesi, babası çok zor. Onların, o anne babanın birinci derecede yanları, yani halalar, amcalar, dayılar, teyzeler ve insanın kendi yanları, kardeşler. Bunlar bir nolu sıla-i rahim bağlantılarımızdır. Tabi anne baba birinde biri. Kardeş amcaya göre biraz daha yakın. Ama genel olarak sıla-i rahim tablosu budur. Bunları bir tık aşağıya düşünür, düşürürsek mesela yeğenler, kuzenler olursa bir tık aşağıya düşmüş olur. Oradan da bir tık aşağıya düşer. Amcamın mesela kayınpederi üç tık, dört tık ötede. Bir Müslüman Allah'ın sıla-i rahim emrine uyması, namaz emrine uyması gibi ciddidir. Ama bu tıpkı sabah namazı emriyle mesela işrak vaktinde iki rekat nafile namaz kılmak emri aynı mı? Biri bin puan ağırlıklıysa öbürü yüz puan ağırlıklıdır. Onda bir bile değildir belki sabah namazının farzlığına ölçülürse. Sıla-i Rahim'de de böyle. Analar, babalar, dedeler, amcalar, dayılar, halalar, teyzeler, kardeşler bir numara. Ondan sonrakiler vakit taşarsa vesaire, yani gerekirse düzeyinde olur. Bu sıla-i rahimi gidip yapmak, onların gelip bize yapması evlerimizin bereket kaynağıdır. Yüzde yüz bereket kaynağıdır. İşleri iyi gitmeyen iş adamları bu bereketsizlik sebebini incelesinler. Huzursuzluk yaşanan evlerde, bereketsizlik yaşanan evlerde bu incelensin. Dördüncü olarak güzel ahlakı da alimlerimiz bereket kaynağı olarak karşımıza getirmişler. Güzel ahlak neye diyoruz biz? İnsanın ikinci bir insana karşı sözü, tavırları, eylemlerine güzellik katması demektir. İnsan incitmemek demek. Hatta biraz daha da ileri gidip hayvan da dahil olmak üzere canlı incitmemek, canlıyı hor görmemek ahlaktır. Bu bir bereket kaynağıdır. Aynı şekilde bir beşinci nokta olarak evlerimizde nafile namazlar kılınması bereket kaynağıdır.
Yani zaten farzlar Müslümanların erkeklerinin camide kıldığı namazlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evleriniz mezarlığa dönmesin, nafilelerden biraz evde kılın buyuruyor. Demek ki nafile namaz, yani farz vacip olmayan namaz evde kılınmadığı zaman evin değil bereketi, canı bile gidiyor, mezarlığa dönüyor diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve özellikle sabah namazı, yatsı namazı cemaatle kılınmalı eğer camiye gidilmiyorsa. Cemaatle kılınan evde Allah'ın zimmeti vardır, koruması vardır. Bu da bereket için en üst düzeyden bir fırsattır biiznillahü teala. Bir başka evimizin bereketlenmesi için yapılabilecek işlerden birisi cihat ibadetidir. Cihat ne demek? Bedir. Doğru. Uhud. Doğru. Çanakkale. Doğru. Mohaç. Doğru. Ama eksik. Neden? Onlar değil ki sadece. Şeytanın Müslümanı yanlış yöne çektiği herhangi bir işte, söz, iş, eylem, Müslümanın Allah'ın razı olacağını yapması, yapılması için uğraşması, gayret etmesi cihattır. Komşuyu sabah namazına çağırmak cihattır. Evlerde bir ilmuhal dersinin, Riyazu Salihin dersinin komşularla beraber, akrabalarla beraber yapılması bir cihattır. Bir evde beş senedir mesela her pazartesi günü beş tane hanımefendi buluşuyorlar. Orada Riyazu Salihin okuyorlar. Ya bu ev bereket menbaıdır. Allah'ın izniyle. Su pınarı gibi bereket pınarı var burada demektir. Cihat buna diyoruz. Ve bir evde bereket olması için o evde hiç değilse senede bir defa Bakara suresi okunmalıdır. Tabii ki Kur'an hatmi yapılmalı her ay. Ayrı bir mesele. Ama hususi evimiz bereketlenecek diye Bakara suresi oturup evin kadını ayrı, erkeği ayrı, çocukları ayrı okumalıdırlar. Bakara suresi evlerin ruhudur biiznillahü teala. Kur'an hatmedilirse eh o nur üstünde nur olur biiznillahü teala. Ve başka bir ev bereketi için gerekli işimiz, evlerimizde biz fakir de olsak bizden daha bir aşağıda olan birilerine yardım ettiğimiz günler ve işler olmalı. Hiçbir şey yapamayan, verecek bir şeysi olmayan, yani komşusunun söküğünü dikmeye yardım etsin.
Sen doktora gittiğinde çocuğu bize bırak ben bakayım çocuğunu desin. Bir fiili yardım yapsın. İlla para yardımı diye bir şart yok. Yardım yardımdır. Öbür insanın huzurunu sağlayacak, mutluluğuna katkı sağlayacak ne varsa onun adı yardımdır. Ve özellikle istiğfar etmek evlere bereket indirir. İstiğfar ne demek? Belli bir hata için veya isim vermeden herhangi bir hata için Allah'ın affını dilemek. Estağfurullah demek. Bir evde beş defa, on defa, gerekiyorsa yüz defa. Bulaşık yıkarken, balkonda temizlik yaparken, halıyı toparlarken estağfurullah, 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 Rabbim beni affet, Rabbim beni affet denebilir. Bunların toplamından bereket dediğimiz mübareklik çıkar. Rabbim bereketler yağan evlerde yaşayan mümin kullarından olmayı hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.